Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Leonardo A I'yi inceleyeceğiz. Google arama çubuğuna Leonardo A I yazıp Enter'a bastıktan sonra şöyle bir arama sonuçlarından iniyoruz aşağı. Bakın arkadaşlar, ikonu bu. Leonardo nokta A I'yı tıklıyoruz ve arkadaşlar bekliyoruz, biz böyle bir sayfa karşılıyor. Burada Get Started yazan, yazan ikonu tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim Apple e-mail adresimiz, Microsoft veya herhangi bir e-mail adresimiz veya Google'dan aldığımız Gmail adresimizde devam etmemizi söylüyor giriş yapmamızı. Biz bir Gmail adresine sahibiz. Google'ı tıklıyoruz arkadaşlarım ve bize böyle bir sayfa karşılıyor. Bizim Gmail adresimiz herhangi bir tanesini şuradan seçiyorum arkadaşlar. Halihazırda bundan şifremi de yazıp gir next diyorum ve arkadaşlar şu anda Leonardo A I'ın içine birazdan girmiş olacağız. Bekliyorum arkadaşlarım. Birlikte Leonardo A I'yı birazdan deneyimleyeceğiz. Ve arkadaşlar evet biraz inat etse de herhalde internet bağlantısından ya da yoğunluktan dolayı dönüyor dönüyor duruyor buradaki ikon arkadaşlarım. Birazdan Leonardo A I'yı deneyimlemiş olacağız. Evet ve girdik. İlk sayfa bu şekilde arkadaşlarım. Burada şu gelen pop-up'ı kapatıyorum. Sol tarafta bakın arkadaşlar yüz elli yazıyor. Bana ücretsiz kullanımda yüz elli kredi veriyor. Arkadaşlarım aşağı indikçe yapay zeka tools'larını gösteriyor. İmaj diyor, görsel diyor, video diyor. Bu şekilde farklı özellikleri var. Hemen şuraya baktığımızda farklı farklı arkadaşlar. Bakın arkadaşlarımızın, bizler gibi arkadaşların girip üretmiş olduğu videolar, görseller var. Bayağı bir etkileyici. En üstün ortasına baktığımızda görsel diyor, imaj diyor arkadaşlar. Biz bunu bir tıklayalım bakalım. Tıkladıktan sonra bize bir çalışma sayfası açılıyor bu şekilde arkadaşlarım. Benim daha önce üretmiş olduğum burada bazı resimler var. Hemen sol tarafa bakıyoruz arkadaşlarım. Şöyle bakıyoruz, auto'ya atlıyoruz. Stil diyor, style, stil. Buradan sinematik veya diğerleri fashion, dinamik, kreatif, e, sinematik konsept diye seçebiliriz arkadaşlar. Veya e, hiçbirine de dokunmayalım. Dinamikte kalabilir. Buradan şöyle bir devam ediyoruz. Image Dimensions diyor. Image Dimensions demek arkadaşlar bakın burada görülüyor. Oranlar demek yatay mı, dikey mi, kare mi? Biz şöyle bir custom'da açtığımızda bakın dokuz on altı TikTok tarzı videoları seçelim arkadaşlarım. Burada diyor ki kaç tane görsel üreteceksin? dört mü, üç mü, iki mi, bir mi bir seferde? Hadi dört kalsın diyorum. Başka bir şey dokunmuyorum. Hemen şuraya geldiğimizde arkadaşlar şurada bir prompt yazılmış. Burada bir ifade var. Bunu sileyim arkadaşlarım. Ben ne üretmek istiyorum? Buraya bu bölüme yazacağım arkadaşlarım. Mesela ne ürettim? E, Türkçe yazabilirim, İngilizce yazabilirim ama İngilizce yazmak müthiş bir fayda sağlayabilir. İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız ChatGPT'ye gidip oraya istediğini Türkçe söyler. Bana bir prompt yaz ama İngilizce olsun, ben şu görseli üretmek istiyorum deyip de oradan İngilizcesini yazdırıp kopyalayıp getirip buraya yapıştırabilir. Biz Türkçe yapabiliriz ama dediğim gibi İngilizce yazmak her zaman iyidir. Ama burada Türkçe yazalım diye düşünüyorum. Mesela diyelim ki ya da şöyle diyelim arkadaşlar. E, Spider-Man, şöyle silelim. Spider-Man e, and Superman e, are e, ne diyelim, uçuyorlar diyelim. Flying. Flying diyelim. Uçuyorlar. Çok basit bir şekilde bilen bilmeyen arkadaşlarımız da öğrensin diye böyle diyorum. Spider-Man, Superman flying e, together. Together, together birlikte uçuyorlar diyelim. Virgül koyalım. Realistik diyelim. Gerçekçi diyelim. Şöyle tam da okumak realistik diyelim. Gerçekçi diyelim. Dediğim gibi arkadaşlar hiç bilmiyormuş gibi davranıp yazıyorum. Bakın generate diyor. Üret diyor. yirmi dört kredi gidecek. Burada kaç var? yüz elli. Bas gitsin diyorum. Bana çünkü dikey tarzda e, bu konsepte bir görsel lazım. Onları bekliyorum. Bakın arkadaşlar dikey tarzda dört tane şu anda oluşmaya başladı. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlarım prompt konusunda ChatGPT'den yardım alabilirsiniz. Oraya istediğiniz resmin, istediğiniz oluşturmak istediğiniz görseli Türkçe olarak ifade edip bana bir görsel oluşturmam için bir prompt, İngilizce prompt hazırlar mısın, yazar mısın dediğimde o sana yazacaktır. Gel buraya yapıştır. Bakın bakın dört tane birbirinden güzel resimler çıktı arkadaşlarım. Ne dedik? İkisi uçsun dedik. Şuradakini büyüteyim. Benim bayağı bir ilgimi çekti. Superman ve Spider-Man. Realistik olmamış ama bunu daha da güzel ifade etmemiz gerekiyor. Bunu keskin cümlelerle söylememiz gerekiyor arkadaşlarım. Ama gayet güzel, farklı farklı tarzda bazıları şuradaki Spider-Man e, maskesini çıkartmış. Aynı Superman'in kardeşi gibi arkadaşlarım. Bir ayağı eksik ama çok da önemli değil. Çünkü dört tane resmim var. İstesem yüz elli kredim var, yüz yirmi altı oldu. Daha da fazla üretebilirim arkadaşlarım.